Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Açılışı eşimle yaptık.
Merhaba, günaydın.
<laughs> Evet, günaydın hepinize. Biz şimdi kahvaltı yapacağız. Çayımızı koyduk. Çayımız oluyor. Bugün de dedim açılışı yapayım ki dedim gerisi geliyor. Açılış yapılmadığı zaman gelmiyor. Mesela dün hiç video çekmedim. Dün zaten 3 ayların başlangıcıydı.
Karı
Ha, bir şey söyleyecektin.
kar diyecektim, göster istersen.
Göstersem ama görünmüyor.
Ama bayağı bayağı yağıyor baksana canım.
Telefonda çekiyorum. Çekince şey olmuyor, belli olmuyor.
Balkona çık bak. Balkona çık.
Yok, böyle tutuyorum ama yok, belli olmuyor.
Hmm.
Evet, şu anda kar da yağıyor. Çok güzel yağıyor ama görünüyor mu bilmiyorum, görünmüyor.
Gel balkon, balkonu göster.
Evet, şimdi evet dediğim gibi 3 ayların başlangıcı. Şimdi ben de dün şey yaptım. Oruç tuttum. Rabbim kabul etsin inşallah.
Aa.
Allah'ım inşallah Ramazan'a ulaşmayı nasip etsin diyorum. Dün zaten oruç tuttuğum için de pek halim de yoktu. Onun için video falan çekmedim. Başlangıçta yapmadım. Ama başlangıç yapsaydım yine devamını getirirdim. Ha, size bir de şeyi göstereceğim. Batuhan kitap istiyordu. Babasına söylemişti. Biz 2 gün hani o dolap alışverişi sırasında gittik geldik mobilya baktığımız sıra. Ama hani o tarafta kitapçı yoktu. Bir türlü alamadık. En sonunda internetten babası sipariş verdi. Size onları da göstereyim. Evet, sucuklar pişmek üzere. Evet, kitapları aldım geldim. Şöyle göstereyim. Ahmet Şimşirgil'in Kayı 1, Ahmet Şimşirgil'in Kayı 2, Cihan Devleti, Ertuğrul'un Ocağı. Yani bunun zaten Batuhan dedi hani iki tanesini alalım. Çok güzel bir şekilde okunuyormuş. Burada serisi devamı var. Kayı kaça kadar gidiyormuş? Kayı bir şeye kadar gidiyor ama okuyamadım. Şöyle saymaktan 3, 6, 9, 10 tane varmış. Evet, bunun serisini zaten şey yaparız. Ama yani Batuhan'ın kısmetine kaç gün bekledi bekledi. Yukarıya çıkınca geldi kitapları. Ben de dün böyle hani böyle canım sıkıldı. Biraz televizyonda pek bakmak da istemedim. Ama geç geldi. Saat 10 gibi aldım kitabı elime. 2 saatte şu kadar okudum.
Şey nasıl?
Şöyle.
Sürükleyici mi? Yani hoca nasıl?
Evet, sürükleyici.
Anlat profesörü.
Güzel yani anlatımı kitabın, tavsiye ederim. Şöyle sayfa 83'e kadar okumuşum. Buraya da şey kitap ayraçı olarak şunu koydum. Uno oyununu belki bilenler varsa bilmiyorum. Güzel, zevkli bir oyun o da.
Şöyle zaten kitap kaç yapraktan oluşuyor? Yani şuralar hep içindekiler kısmı, dipnotlar falan. Yani 202 yapraktan oluşuyor. Ama gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel, hani sürükleyici, akıcı. Tarihi sevenler zaten yani elinden bırakmadan bir günde hani oturup bitirirler. Ben dün mesela başladığım halde eğer gündüz başlamış olsaydım anında herhalde bitirirdim. Ama okumak için, devam etmek için sabırsızlanıyorum. Fakat birkaç video çekmem gerekecek. O yumuşatıcıyla birlikte çekerim diyordum bir videoda. Onu falan çekmek niyetim var. Yani birkaç banyoda eşim hazır evdeyken bugün pazar. <laughs> Evet, eşim evdeyken onu bulmuşken ne yapıyoruz?
<laughs>
<laughs> Ama o fikri sen verdin.
Ha, aynen.
Evet, o fikri sen verdin. Dedik hani o kilere koyduğumuz dolap vardı. O dolap zaten her yeri bir gezdi. Miray'ın odasına koymuştuk önce. Orada da aslında güzeldi yeri. Sonra kilere koyduk dedik hani orada kavanoz şişeler falan oluyor. Hani onları derliyor, topluyor. Şimdi banyoya geçireceğiz. Yani banyodaki çünkü deterjanlar şeyler makinenin üzeri hani bayağı bir doldu. En azından dedik onları oraya koyalım. Yani öyle düşündük. Evet, kitaptan oraya geçtik. <laughs> Evet, biz yer sofrasında yemeği çok seviyoruz. Şimdi sofrayı hazırlıyoruz. İçeride televizyon karşısında yiyeceğiz. Ama öyle de bir şey var ki televizyon karşısında yiyeceğiz diyorum. Tam biz oturuyoruz ve <laughs> ne oluyor aşkım?
Reklam.
<laughs> Yani bir şey izleyeceğiz diyoruz. Oturduğumuz anda reklam. Biz yemeği bitiriyoruz. Ondan sonra reklamlar bitiyor yani. Evet, aşkım çayları döküyor. Ben de evet kitaptan da bahsettim. Yani eğer tarih seven varsa içinizde bu kitapları şiddetle öneririm. Gerçekten çok güzeller.
Kendi tarihi. Bir de doğru kendi tarihi.
He?
Bir de doğru anlatılıyorsa
Evet, kendi tarihin. Ha, aynen. Ya zaten eğer filmini izleyenler de varsa direkt hani daha böyle şey oluyor. Yani dediğim gibi tarihi seviyorsanız zaten zevkle böyle sürükleyici bir şekilde okursunuz. Hatta Batuhan dedi ki anne dedi bu kitapları dedi hani hoşuma giderse zaten devamını da alacağım dedi, okuyacağım. Yani yönelmem de dedi hani okulda şu anda mesela bir tercih aşamasında tam olarak karar vermiş konumda değil mesela üniversitede ne okusam ne olsa falan filan gibi. Ama tarihi diyor seviyorum diyor. Bu kitapları da okuyunca diyor yönümü diyor belirleyebilirim diyor tarih üzerine. Evet, daha sonra devam ederiz. Sohbetimize bayağı bir uzun konuştum. Ben şimdi kahvaltıya geçeyim. Görüşürüz. Evet, kendimi göstermemiştim. Dedim hem bir kendimi göstereyim. Biz kahvaltımızı yaptık, keyfimizi yaptık. Şimdi bahsettiğim dolap şu dolap. Şimdi bu dolabı alacağız banyoya. Burası da herhalde taşınırken iz mi yaptı? Bunu ben bir ciple silerim. Dışını şuralarda sanki izler var gibi, kameradan görünmüyor şu anda.
Evet, şimdi eşim kileri devralacak. Ben de alt banyoyu devralacağım. Çekmem gereken hani aklımda yumoş alınca hani denerim demiştim. Tekrar yumuşatıcıyla duşakabin temizliği diye. Şimdi hem onun videosunu çekeceğim. Sonra hani ekstra video nasıl çıkar diye fikirler düşünüyoruz ya. Bir de yani bir banyodan iki video çıkartacağım inşallah. <laughs> Bir de zaten bunun içinde olur. Herhalde 3 <laughs> video birden çıkmış olur. Bir de banyo düzeni hani videosu çekmiş olurum. Şimdi bunu koyunca ne koyduk, ne yaptık, diğer dolapta neler var onları da göstermiş olurum diyorum. Bize kolay gelsin. Görüşürüz.
Konserveden.
Evet, buraya boş kavanozları koymuş. Şimdi işte dediğim gibi buranın içi de dolu olduğu için yavaş yavaş şimdi boşaltıyoruz işte. Ama bakalım bunlar da nereye konacak işte. O var. Aslında banyoya başka bir tane mi alsaydık diye böyle bir kararsızlık içerisindeydim de. Ben de o ara makineyi çalıştırdım, çamaşır makinesini. Şimdi su koyuyorum. Yani bu gözüne su koymamdaki hani arkadaşlar, yeni katılan arkadaşlar hani dur şöyle dışarı çıkayım, makinenin sesinden anlaşılmaz belki. Orada makineye hani su koymamdaki amaç yani yeni makineler böyle çok iyi su aldığını düşünmüyorum. Onun için ben de ekstra su ilavesi yapıyorum. Daha iyi yıkasın diye. Zaten hani makine bazen böyle çamaşır çıkar, böyle içinden sanki hiç yıkanmamış kuru kuruymuş gibi duruyor. Yani ondan ötürü koyuyorum. Bunu da dedim bir söyleyeyim dedim. Yani şöyle şimdi bir tane boşalttım. Bir tane daha boşaltacağım. Şöyle zaten görülüyor bakın hani suyu önceden foşur foşur şuralar su dolardı benim eski makinamda. Şimdi köpüğü bile bazen göremiyorsunuz. Yani öyle değişik bir makine üretiyorlar artık. Eski makineler yok herhalde, hemen bozulsun. Millet sık sık beyaz eşya alsın diye uğraşıyorlar. Evet, zaten dökerken de biraz döküldü. Evet, ben şimdi makineyi çalıştırdım. Şimdi duşakabin temizliğiyle devam edeceğiz. Evet, Mira yanıma da dedik şöyle bir göz atalım. Ne yapıyorsun kuzum?
Biliyorum ben.
Ütülüyor musun? Bakayım. Ya onun kendi ütüsü de vardı aşkım. Ha, şeyi mi ütü yaptın onu? Evet, şu anda ortalık karışık, banyonun paspası falan oralarda. Hem banyoyu işte düzeltiyorum.
Anne.
Hani 3 video birden bir arada çekince yani biraz uzun sürecek.
Benim mandalım yok ya. Ama poşet için poşeti bunu açacağım.
Onun mandalı vardı aşkım. Ama oyuncakların arasında nerededir kim bilir, değil mi? Anne güzel güzel ayırıyordu değil mi? Bulmak için. <laughs> Evet, elbiselerini.
Bunları buraya koyuyorum.
Evet.
Anne bitirene kadar çeker misin?
Ama işim var aşkım. Banyo beni bekliyor.
Hadi.
Banyo karma karışık aşkım.
Az kaldı.
Hı.
Bunları buraya koyuyorum.
Tamam, 2-3 tane daha ütüle.
Bir tane kaldı.
Büyüyünce seni ütüleyeceksin değil mi aşkım ütüleri?
Evet.
Anneden alacaksın değil mi ütü yükünü? Gerçi kışın bizim fazla ütümüz olmuyor. Çocuklar okula da gitmiyor artık. Şimdi kazak mazak olduğu için kışın bende ütü derdi yok ama yazın yani bayağı bir ütü derdi oluyor. Evet, şu oyuncak kısmını da gösterelim. Evet, buralar böyle karışmış yine.
Anne bak.
Oyuncaklar almıyor. Almadığı için şu çantalara falan bile hani oyuncak dolduruyorum. Biraz daha bir eleme yapmam lazım yani oyuncaklarda.
Ay. <laughs>
<laughs> Evet, bebeğinin üstlüğü. Yani bir tarafı yapıyorsunuz, bir taraf karışıyor.
Bir tane kaldı.
Bir tarafı yapıyorsunuz, öbür taraf karışıyor.
Anne asayım mı bunu? Bunu asayamam.
Kalabalık aile olunca öyle oluyor.
Azıcık büyük. Anne şimdi bunu asacağım.
As aşkım. Nereye asacaksın? Oraya mı?
Bak götümü koyma yeri bile var.
<laughs>
Böyle böyle ya.
Evet Miray'a bu arada sizin yazdığınız yorumları okuyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar da var. Hoş geldiler diyorum. Sefalar getirdiler diyorum.
Bak anne asıldı.
İnşallah bizimle kalmaya devam ederler diyorum. Evet Miray'a sizin yorumlarınızı okuyorum ve Miray çok mutlu oluyor değil mi aşkım?
Evet.
Evet, çok seviniyor böyle.
Anne bak astım böyle.
Onun ağzından ben de zaten size hani söylüyorum. Sevgilerini gönderiyor, öpücükler gönderiyor. Evet, tekrar bir sevgilerini gönder aşkım.
Arkadaşlar kar yağdı.
Evet, kar da yağdı. Evet, arkadaşlara ne demek istiyorsun? Sana güzel güzel mesajlar yazan arkadaşlara.
Evet.
Neler söylüyorsun? Hepinizi çok seviyoruz. Evet.
<laughs> Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
İnşallah koronavirüs biter.
<laughs> Evet, hepinizi çok seviyoruz. İnşallah koronavirüs biter. <laughs> Evet. Bir de ne diyorduk Miray?
Aa, doğru.
Abone olmayı.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, zili açmayı unutmayın.
Evet. Evet. Evet, unutmayın. Ve bizi eğer yeni keşfettiyseniz veyahut da hani daim olarak bizi takip ediyorsanız da eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza, çevrenize de bizi tanıtırsanız, onlar da bizi takip ederse kanalımız böyle yavaş yavaş daha da büyürse çok da mutlu oluruz, değil mi aşkım?
Anne, bizim kanalımız eğer 30.000 olursa
Heh.
daha çok videolar gelir.
Evet, evet. 30 bin olursa daha çok video gelirmiş. Aslında her gün atıyoruz ama kızım. <laughs> Günde 2 video mu atacağız yoksa? <laughs> Güzel bir yerde. Evet, sana kolay gelsin kızım. Bana da kolay gelsin. Ben de işimin başına gideyim. Evet arkadaşlar, şimdi size de soralım. <laughs> Yorumlarda bekliyoruz. Eşim şimdi şöyle bizim şey vardı. Bunu teyzem vermişti.
Sağ olsun. Sevim teyzem vermişti. Bunu diyoruz buraya astık, hani orada çıkıntı var ya, dur şöyle uzak kameraya alayım ya, böyle şey tam belli olmuyor, bir saniye daha net. Şöyle bir süsümüz vardı. Yani meyve tabağı olarak da kullandım bir zaman. Kapının önünde anahtarlık olarak da <laughs> yani çok amaçlı her şeyi de kullandım. Şimdi buraya koyduk. Burada da bu vardı. Eşim diyor ki bunu diyor oraya alalım diyor. Onu diyor oraya alalım diyor. Yani anladım.
Şeyden, yani oradan bakınca burası kaba gözüküyor, anladın mı? Ondan.
Ha şöyle bakınca nasıl?
Hmm.
Ha tabağın tersi görünüyor diyorsun, böyle yönü görünmüyor diyor.
Evet, evet. Orada gözük en azından belli olmaz. Direkt duvarda çünkü.
Ama tablonun da o zaman yanı görünecek burada. Güzel duracak mı acaba?
Ondan daha güzel durur herhalde.
Ya merdivenden inen bir tek tablonun yönünü görebilecek. O tabloyu da iş yerinden arkadaşlara hediye etmişti. Çok da beğenmiştim ben o tabloyu. Çok da hoşuma gidiyor. Şurada şöyle şey yeri var. Lamba yeri gibi koymuşlar. Ah, ona bir şey deniyordu, adı da unuttum.
Şöyle.
Yani bir de siz fikir verirseniz sevinirim. Yorumlarda bekliyorum. Bu burada mı olsun yoksa öbürü orada mı olsun? Hani iki halinde görmüş olun.
Oraya merdivenden çıkacağım. Şimdi oraya çıkamam çünkü.
Ha boyun yetmez değil mi?
Boyum yetmez oraya. O kadar boy yok.
Gerçi çiviyi çakarken de ben mi çakmıştım oraya, değil mi?
Aha.
Merdiveni koymuşsun.
Ha. Öyle bir deneyelim. Çocuklar geldi, çocuklara da sorarız.
Aynen. Tamam, sizin yorumlarınızı da bekliyoruz. Ben işime devam edeyim.
Işıkları kapattık mı?
Evet, aslan parçalarım geldi. Batuhan ve Mehmet. Evet, Miray kavuştu. <laughs> Üzgündü ya. <laughs> Abisine kavuştu. <laughs> Evet, Mehmet de bu çocuklar baktı dedi hani o öyle olmamış. Hatta diyorlar ki o fikri diyor büyük oğlum kesin diyor sen vermişsindir diyor. Dedim hayır, babam verdi. <laughs> Yani onlar herhalde şu anlık beğenmediler değil mi aşkım? Ama evet, Miray Hanım babasıyla kar topu oynamaya gidecekmiş. Sabahtan beri babasına diyor baba diyor gidelim, baba gidelim oynayalım.
Çorabımı giy.
Evet, şimdi çoraplarını giydireceğiz. Ben daha banyodan çıkamadım bu arada. Bir o video bir bu video.
Daha çıkamadı, çıkamadı.
Kaldık banyoda. Evet, şimdi sıra kilerde. Kileri de eşim düzeltmişti. Evet, kilerimizde bile resmimiz var. <laughs> Kilerimizde bile resmimiz var yani. Resmimizi asmış aşkım. Evet, burayı da yapılabilecek en ideal şekilde ayarlamış zaten. Bu elektrik süpürgemi artık fazla kullanmıyorum. Çünkü halılar ince olduğu için öbür süpürgem zaten gayet güzel süpürüyor. O süpürgemden çok memnunum. Bu neredeyse emektar gibi oldu. Ayrıldı. Anca ona bir şey olursa herhalde ondan sonra kullanırım. Evet, burada sodamız var. Bütün masamız burada. Burada da yine stok ürünler, çay ve yağ.
Evet, burada zaten sebzelik var. Bu şekilde işte Vip Ahmet'in kovası. Orada kavanozlarım falan var. Buraya da boş kavanozları kolilerin içine koydu. Eşim yani turşular falan şu tarafa doğru, merdiven boşluğuna doğru. Yani burası da bu şekilde. Şurada da un var birazcık. Bu un da biraz herhalde bu oda da kurtlandı gibi bir şey oldu. Bilmiyorum ne yapacağım o unu. Eleyip mi kullansam, yani kurtlu un daha iyi un oluyormuş, kaliteli un oluyormuş. Ama nasıl yapsam işte bir fikrim yok. İnce elek de almıştım zaten, herhalde ya eleyip kullanırım ya da bozmuş un olup atmak mı gerekiyor onu da bilmiyorum. Bir şey desem yalan olur yani. Evet, eşimin de ellerine sağlık diyorum. Güzelce düzenlemiş burayı. El birliğiyle hallettik. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Evet, kayınvalidem ekmek yapmış, ekmek göndermiş. Burada da yumurta var. Taze yumurta. Şimdi bu ekmeği bir poşete koyayım. Görüşürüz diyorum. Evet, şimdi yemek faslına geldik. Miray Hanım çorba istedi. Şöyle mercimek çorbası kaynıyor.
Ne böyle?
Burada da hamburger dedik.
Ne?
Hemen şöyle bir atıştırmalık dedik.
Ne baba?
Bir hamburger yapıyoruz.
Ne baba? Oğlum yağı da kadın.
Burada da tavuk var. Akşam yemeği. Tavuğu patatesli falan salçalı böyle bir yemek yapacağım. Sulu bir yemek. Zaten pilav da var. Yani durumlar şimdilik bundan ibaret. Aşkım, bugün neydi günlerden?
Ha? Neydi?
Neydi?
Pazar.
14 Şubat.
He.
Pazar.
Kara Cuma.
<laughs> Kara Cuma. <laughs> Ama Cuma değil, pazar.
Basın.
Hediyelerini gösterdim bana.
Evet.
Biz kutlamıyoruz onu.
Ne olmuş? Annem bugün sevgililer günü aşkım. Güzel kızım. Babana sordun mu anneme ne aldın diye?
Baba anneme ne aldın?
Anneme şey fıstık aldı. Bugün şeye gittik.
Baba gelsene. Baba gel.
Nereye gittin? Hani fıstık?
Baba gel.
Çekmecede.
Nerede fıstık?
Baba gel.
Orada.
Ha, aldın mı?
Nerede?
Ay, şimdi dalga geçiyor zannettim.
Nerede baba?
Nerede?
<laughs>
Nerede?
Sana bir fıstık aldım.
Ha amigo. <laughs>
Ha, sağ olsun babam benim.
Sevdiğim gibi.
Versin.
Sağ ol aslanım benim.
Anne ben de sana bir şey aldım.
Evet. Sevgililer günü hediyesi amigo fıstık. Bu arada eşim işbaşını getirmişti. Dışarıda kurumayacağı için mecburen bu şekilde buraya koyduk. Peteğin üzerinde kurusun diye. Diğer odalarda da var.
Bunu aldım anne.
Sen ne aldın aşkım? Ne aldın? Telefon da netlemiyor ya.
Herkes hediye mi aldı? Hemen sana.
Heh, tamam.
Bunu aldım.
<laughs>
Sana bunu aldım.
Baba.
Teşekkür ederim aşkım. Güzel kuzum.
Anne, ben de sana aldım anne.
Annenin bal kızı.
Bu senin anne.
Evet, biz genelde pek özel günlere önem veren bir aile değiliz diyormuş.
Evet.
<laughs>
Ya ama ne gerek var?
Ha, sevgililer günü mesela şey evlenmeden önce sevgiliyken bir de hani evliliğin ilk yıllarında ha, o zaman mesela hoşuma gidiyordu ama yani böyle mantık biraz oturduğu zaman para tuzağı diye düşünüyorum ben de.
Gerek
İndirim adı altında bindirim yapıyorlar. Yani ben de onun için yani sevgililik bir gün mü? Ama yine gençler birbirine hediye alsın
Hediye alsam bile der ki niye aldın der.
Et alacağım baba.
Dersin.
dersin.
Öyle diyorsun ama.
<laughs>
<laughs> Kavga çıkacak.
Çiçek alsam dersin çiçek niye alıyorsun?
Evet, yarası var o konuda, onun için söylüyor.
Ondan sonra
Yani ama ben çiçeğe de karşıyım.
Dışarı yemeğe götürsen baba.
<laughs> Çünkü neden? Çiçeğe de boş yere para veriliyormuş gibi geliyor.
aa sana bir kilo tavuk aldım. Tavuk. <laughs>
<laughs> Ay. Ya hayır, böyle nasıl diyeyim? Farklı bir hediye türü olabilir diye düşünüyorum.
Anne ben sana ama çiçek aldım. Onu beğendim. Babamınkini beğendim.
Evet. Sen aldığın için beğendim onu aşkım. Baban alınca başka bir şey alsın diye bekliyoruz onun için.
Ama baba şimdi
Araba.
Ya hediye almak işi de biraz zaten sıkıntı.
beğenen.
Nasıl diyeyim, ben şimdi eşime mesela ben de hani alırken sıkıntı. Ne alsam hadi tamam kıyafet olarak genelde düşünüyorum. Zaten kişisel hani hediye şeydir ya.
Saat alacağım.
Ama nasıl diyeyim, bir kazak bir şey alsam ya rengini beğenmese o dolapta kalıyor öyle. Onun için ben de hediye almıyorum. O da hediye almayı bıraktı. Biz bıraktık yani hediyeleşmeyi.
Artık ileride torunları al.
Aynen.
Doğum günlerinde sadece hani doğum günü de yapmıyoruz.
İleride torunlarım var artık.
Sadece bir pasta üflüyoruz.
Anne ileride torunları alacağız artık. <laughs> Evet.
<laughs> Öyle mi yapacağız aşkım? <laughs> Evet.
Evet. Evet.
Doğum günü yaklaşıyor anne, ne yapacağım?
Doğum gününde de zaten bir şey yapmıyoruz artık.
Anne benim doğum günüm
Benim de doğum günü yaklaşıyor.
Sadece seninki geçti aşkım.
yaklaşıyor.
Seninkine daha çok var.
Ne, biz babayla aynı gün doğduk biliyor musun?
<laughs> Babanların pastasını üflersin.
Biz babayla aynı gün doğduk.
Olmak üzere.
Evet, dediğim gibi biz zaten normalde de hani ya önceden çocuklara
Allah'ım.
Yes.
herhalde çok fazla yaptığım için doğum günü kutlaması şeyi falan. Şimdi sadece şey yapıyoruz. Hani bir pasta alıp böyle bir pasta üfleme taraftarıyım. Öyle davet tarzı, şey tarzı.
Evet şöyle göstersene.
Zaten virüs var, biz virüse dikkat ediyoruz. Dışarı çıkmıyoruz.
Aynen.
Maskemizi takıyoruz.
<laughs> Evet, virüs olduğu için zaten artık doğum günü kutlamaları da zaten yok.
Sosyal mesafe.
Yani durumlar böyle diyoruz.
Canım şey baba.
Evet, bu ay doğum günü. 27 Şubat Murat'ın, 28 Şubat'ta Batuhan'ın doğum günü. Ama sadece ne yapacağız yine dediğim gibi.
Babamın doğum günü hediyesi olarak gelmiş.
Ha, babana doğum günü hediyesi olarak gelmiş.
Değil mi baba?
Evet bak, ona ayarladım aşkım. Doğum günü hediyesi olarak geldi Batuhan.
Onun için daha hediye almıyor baba. 3'te bırak beni hediye.
<laughs>
Hayır, daha hediye.
Ay.
Aşkım bunun ucu nerede?
Oradadır aşkım. Evet, biz şimdi çorbayı falan çekelim. Hamburgerimizi yiyelim. Yani görüşürüz diyorum.
Anne bak ne yaptım.
Evet Miray Hanım. Ha, ne yazıyorsun aşkım?
İyi ki doğdun baba ya.
Ha, iyi ki doğdun baba mı yazıyorsun? Evet, kar da görünüyor mu bilmiyorum. Ha, şöyle görünüyor birazcık. Şöyle lapa lapa kar yağıyor. Çok güzel bir şekilde.
Lapa lapa kar yağıyor.
Evet.
Anne bak, buradan karlar yağıyor.
Şarkısı var ya, karlar düşer, düşer düşer ağlarım.
Bak kar yağıyor. Burada ev var. Bak anne.
Hı?
Arkadaşlar bakın buradan kar yağıyor. Ev altta.
Bakın şu köftelere bak.
Evet, şimdi ne yaptım? Limonlu çatlak kurabiye yaptım tabii ki. Ben bunu çok seviyorum çünkü. Evet yaptım böyle şimdi. Birazcık soğusun. Hatta unutuyordum bunu. Edit yapıyordum, unutuyordum. Az kalsın yanacaklardı. Eşim bir mutfağa girince hatırlattı bana. Yoksa gidiyorlardı. Edite dalmışım hani edit yapmaya. Evet burada da ne yemeği yaptık? Şöyle bir göstereyim. Böyle sadece suyu görünüyor. Şöyle tavuklu, patatesli, sulu bir yemek yaptık. Burada zaten göstermiştim. Çorba var, mercimek. Burada da zaten pilavımız var. Evet, burada da kurabiyemiz var. Hem açmışken kapanışı da yapayım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Miray'ın tabiriyle hemen <laughs> kısadan hisse gittim. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.